Ülke kritik stoğumuz elli iki bin ünite. elli iki, elli iki bin ünitenin altına düştüğümüz her zaman bu çağrıları yapıyoruz. Her yıl Ramazan ayında rutin olarak ve Temmuz-Ağustos aylarında bizim kanımız, kan stoğumuz özellikle düşmeye başlıyor. Bu çeşitli sebeplere dayanıyor. İklim koşulları gibi sebepler de var bunun yanında. Ama Ramazan ayında özellikle insanların orucum bozulur diye korkmalarından kaynaklanan sebeplerle veya güçsüz kalırım, hastalanırım gibi endişelerle doğal olarak bir kaçınmaları söz konusu. Bu Ramazan'da yine böyle oldu. Evvelki Ramazanlarda olduğu gibi. Ayrıca bu problemin üzerine çok çok büyük bir afet yaşadı ülkemiz. Yüzyılın afeti diye tabir ediliyor malumunuz. Çok büyük yıkım gerçekleşti birçok ilimizde ve biz potansiyel kan bağışçılarımızı kaybettik. Aynı zamanda bölgede yaşayan personelimiz de depremzede konumuna geldiler. Onları da büyük oranda görev yapamaz hale geldikleri için kullanamıyoruz. Dolayısıyla bütün Mart ayı boyunca, Şubat ayı boyunca biz bölgemizden kan son derece düşük düzeyde almaya başladık. Diğer bölgelerimizin yapmış olduğu takviye ile bölge hastaneleri kan ihtiyaçlarını düzenli bir şekilde almaya başladılar. Fakat bahsettiğim diğer sebep Ramazan ayı devreye girdiğinde ise diğer bölgelerimizin katkısı da azalmaya başladı. Aylık aylık bazda biz yaklaşık üç yüz bin ünite kan alıyoruz tüm Türkiye'den. on sekiz bölgeden alıyoruz. Her bölgemizin yaklaşık bin beş yüz ünitelik kaybını rahatlıkla söyleyebilirim. Adana çok büyük bir bölge. Burada kayıp daha fazla. Malatya daha küçük bir bölge. Antep çok büyük bir bölge. Ve nihayet Diyarbakır oldukça büyük, önemli bir nüfusa sahip. Bu bölgedeki yaşayan çalışanlarımızın da devreden çıkmasıyla günlük binden fazla kaybımız olmaya başladı. Bu kaybı diğer bölgelerden telafi etmekten başka şansımız yok. Kan suni olarak üretilemiyor. Yegane kaynağı insan. Yaklaşık beş günde doksan dokuz bin ünite stoğa ulaştık. Elimizde depremden önce yaklaşık altmış bin ünite civarında kan vardı. Yani beş günde bir taraftan kullanıldığı için tab yaptık. Çok yüksek bir seviyeye geldik. Sadece ilk gün kırk bin ünite geldi. Bizim günlük analiz, makine analiz hızımız yirmi bin ünite. Dolayısıyla bir günde iki günlük kan almış olduk. Diğer günlerde de yirmi beş bin civarında ikinci gün, yirmi beş bin civarında üçüncü gün, yirmi bin civarında dördüncü gün kan geldi.
Dolayısıyla bir günlük kaydırmayla gitmeye başladık. Sağlık Bakanlığımız e, sağlık hizmet planlamasını yapmak suretiyle bizim bir sonraki yıla ne kadar büyümemiz gerektiğine dair bazı fikirler veriyor. Biz de yaklaşık olarak her yıl, her yıl yüzde yedi daha fazla e, rakamı kendimize hedef olarak belirliyoruz. Bu yılın hedef rakamı üç milyon kırk bin ünite. E, rakamı tutturamayacağımızı düşünmeye başladım. E, çünkü büyük bir deprem yaşadık. Çok büyük bir zaman kaybı, iki aylık bir kesinti oldu şimdiden. Bundan sonrası tabii yüzüm kara çıkar inşallah. Vatandaşlarımızın teveccühüyle hedef yakalanabilir. Bugün sabaha yirmi bin altı yüz ünite kanla başladık. Normal gidiş rakam rakamımıza baktığımızda altı bin beş yüz ünite. Yani üç günlük kan stoğumuz var diyebiliriz. Gelenleri saymadan konuşuyorum. beş bin beş yüz ünite günlük kan gelişi oluyor aşağı yukarı. Yani bu sayıyı biz yedi bin beş yüz sekiz binlere kadar bile çıkarsak bir pozitif değere ulaşacağız. Çok büyük bir yeni felaket olmazsa Ramazan ayını atlattıktan sonra zaten vatandaşlarımız bahar moduna geçecekler ve yenilenme ihtiyacı hisseden çok sayıda bağışçımız var. Kendilerini inşallah Kızılay'ın efendim sedyelerinde kan verirken bizi de kendilerini de mutlu ederken göreceğiz onları. Kızılay'ın e, kamu kuruluşu değildir. Bir dernektir. E, sadece bağış ve kendisine yasal olarak tanınmış ticari faaliyetlerden gelir vardır. Bunun dışında bir geliri bulunmamaktadır. E, bu durumda devletimiz iki bin yedi yılından beri kişiye kan satışı hadisesini zaten kaldırmıştır. E, bir defa Kızılay'ın e, ürettiği ürünlerin bedellerini hastanelere kurulduğu günden beri e, fatura ettiğini herkesin bilmesi gerekiyor. E, bilmiyorlarsa e, bilmeleri, biliyorlarsa hatırlamaları gerekiyor. E, vatandaşımıza e, elden e, satışlar yapılıp e, sosyal güvencesi varsa e, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan tekrar geri ödeme aldığını bilmeleri gerekiyor vakti zamanında. E, sosyal güvencesi yoksa doğrudan cepten ödeme yaptığının bilinmesi gerekiyor. E, dolayısıyla burada devletimiz iki bin yedi yılındaki kanunla beraber bir toparlayıcı iş daha yaptı. Biliyorsunuz kamu hastaneleri çatısı altında S S K, Bağkur, Emekli Sandığı gibi tüm kuruluşlar birleştirildi ve bu tek elden hizmet sunumu, sağlık hizmet sunumu içerisinde pek çok madde ödeme maddesi haline getirildi. İlaçlar, efendim tıbbi cihazlar gibi kan bileşenleri de bunlardan biri oldu. Dolayısıyla vatandaşımızla e, Kızılay arasındaki e, kan ücreti e, tamamen sonlandırılmış oldu. E, artık Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ödeme yapmasından başka bir e, şey yöntem söz konusu değil. Kimi zaman hastanelerde Duyuyoruz vatandaşımızdan kan bedeli farkı alındığını ya da doğrudan Kızılay'a gitmek üzere bir takım paraların alındığını duyuyoruz. Bu kanunda da sosyal güvenlik tebliğinde de çok net bir şekilde yasaklanmış bir hükümdür. Kan bileşenlerinden hiçbir şekilde ne ad altında olursa olsun fark talep edilemez. Bunu biz duyduğumuzda delillendirebildiğimiz zaman mutlak surette bakanlığımıza şikayette, yazılı şikayette bulunuyoruz. Başlatılmış işlemler var. Bu yıl içerisinde iki tane bize ulaşan şikayeti ilettik. Bu da bir çağrımız olsun. Eğer herhangi bir hastaneden kendilerine Kızılay'a ulaştırılmak üzere kan parası e, talebi yapılıyorsa lütfen bunu bir ihbar e, haline getirsinler.